D N A yukarıdaki bir şeyden, daha yüksek düzlemlerde, daha düşük bir varoluşsal düzlemde yorumlanan bir tezahürdür. Göz önünde bulundurulmayan bir bütünün parçasıdır. Çünkü fiziksel D N A her şey değildir. Eksik olan arkada olan ama dünyada bilindiği şekliyle bilimin sınırlamaları nedeniyle göremediği veya kabul edemediği atmatik veya enerjik kısımdır. Temel olarak D N A, fiziksel dünyada tezahür ettiği şekliyle daha büyük bir bütünün yalnızca görünür ve fiziksel olarak manipüle edilebilir bir parçasıdır ve daha sonra canlı bir organizmaya yol açar. üç D veya beş D'deki fiziksel dünya, yansıma, kutsal geometri kalıplarına uyan matematiksel olarak hassas bir yapıdır. Daha yüksek bir düzlemdeki bir şeyin yansıması gibi tam kalıba itaat eder. Bu bir tesserakt ya da dört boyutlu bir küptür. Daha yüksek bir düzlemdeki nesne ya da formu olmayan bir şeyin formu diyelim. Bilinç için matematiksel temsil. Şimdi bu form yansıtılır veya tamamlanmamış bir alt düzlemin sınırlamasıyla görülür. Eksiktir çünkü daha yüksek bir düzlemi doğru yorumlayamaz, çünkü bunu yapmak ve hatta anlamak için gerekli unsurlardan yoksundur. Tıpkı üç D'nin beş D'yi içermemesi gibi, beş D'de olanın sadece kısmi bir yorumunu verir. Bu görüntüde aşağıya yansıtılan gölge, daha yüksek boyuttaki bir nesnenin daha düşük bir boyuttaki temsilidir. Bu durumda üç boyutlu bir nesne zeminde iki boyutlu bir desen olarak yansıtılır. Ancak bu yansıma ya da desen, daha yüksek bir düzlemde olan ve doğru yorumlanamayan bir şeyin sınırlı bir yorumudur. Yine de tesadüfi değildir. Üst düzlemden tasarlanarak, tam olarak önceden planlanmış sonuçlarla aşağıda bir projeksiyona sahip olabilir. Gerçeklik olarak algılanan şey, onu üreten daha karmaşık bir şeyin yalnızca yanlış bir yansımasıdır. Ve ben bunu genetik konusuna uyguluyorum. Daha yüksek bir düzlemde bulunan atma ya da ruh gibi bir şeyin enerji kalıbı aşağıya yansıtılır ve fiziksel bedeni yaratır. Ve bunu o bedeni oluşturacak olan D N A ile yapar. Önce duran dalgalar prensibi aracılığıyla yansıtılır, daha sonra baskın frekans prensibi kullanılarak daha karmaşık kalıplar oluşturulur. Yukarıdaki görüntülerde, geometrik topun izdüşümünün ışık noktaları, duran dalgaların düğümleri veya noktaları, duran nokta veya maksimum enerji konsantrasyonudur. Yeterince dikkat çeken moleküllerin amino asitler gibi daha karmaşık şeyleri oluşturacağı yerdir. Duran dalganın bir noktasında veya düğümünde lokalize ve sürekli bir dikkatin olması, o noktada baskın frekansı oluşturmaktır. Bu da modeli takip etmeyi başaracak ve duran enerji dalgasının söz konusu duran noktasında istenen molekülü üretecektir.
Bu prensip aynı zamanda tam rejenerasyon sağlayan tıbbi kapsüllerimizin de temelini oluşturmaktadır. Dolayısıyla yeterli dikkatle daha yüksek bir düzlemde bulunan bir bilinç haritasının daha düşük bir düzlemde bir görüntüsü yaratılacaktır. Bu bilinç haritası, bir atma ya da ruhtan gelen bir niyetin enerji biçimindeki geometrik temsilinden başka bir şey değildir. Sözünü ettiğim potansiyel enerji alanı Nikola Tesla tarafından tarif edilen eterden ne daha fazla ne de daha azdır. Ve bu eter içindeki statik dalgada bir nokta yaratmak ve onu getirmek ya da eterin bir enerji noktasını fiziksel bir şeye dönüştürmek için iki elektrik kutbu arasında olduğu gibi bir depolarizasyona ihtiyacınız vardır. Yani yaşayan bir varlık, onun D N A'sı, daha yüksek bir düzlemde bulunan ve benzer özelliklere sahip bir varlığın sınırlı veya karikatürize edilmiş bir temsilidir. Çünkü ikincisi gösterilen resimlerde olduğu gibi yukarıdaki bir şeyin temsilidir. Ve o varlığın, o ruhun ya da atmanın üzerinde, bir alt boyutta kendi haritasını, yorumunu yansıtan başka bir bilinç vardır. Yani beş D'de genetik harita olarak aldığınız şey on iki spiralli ve yirmi dört kromozomlu bir D N A'dır. Oysa üç D'de üç D ile sınırlı yorum yirmi iki yirmi üç kromozomlu iki spiraldir. Dolayısıyla beş D'deki bir kişinin üç D'deki yorumu, aynı varlığın beş D'de neye benzediğinin sınırlı bir karikatürüdür. Bu yüzden yıldız tohumları yüksek benliklerine benzemezler ya da nadiren benzerler. Ayrıca ebeveynlerin üç D'deki bilinçlerinin de D N A'da yeni bir canlı varlık yaratmak için takip edilecek bir formun yansıtılmasındaki etkisinden bahsetmek gerekir. Dolayısıyla bu karmaşık bir etkileşimdir ancak baskın olan nokta, bedeni kullanan ya da kullanacak olan bilinç sahibi varlıktır. Tesserakt'ı yansıtan ve aynı zamanda aşağıdaki görüntüyü yansıtan nesneyi hayal edin. Son görüntü, hücrelerin bireyi yaratmak için kullanacağı nihai D N A haritası olarak ortaya çıkıyor. Haritanın ardından nihai sonuç şuna benzer. Hepimiz üzerimizdeki daha karmaşık bir şeyin yansımalarıyız. Ancak bu yukarıda ve aşağıda olma durumu yalnızca kavramsaldır. Çünkü gerçekte bir üstünlük meselesi değildir. Bu yalnızca bir dikkat noktasıdır ve üstün, bir bütün oluşturan tüm bileşenlerini kapsar. Dolayısıyla, bir test tüpüyle bir türü genetik olarak değiştirirseniz, gölgeyi değiştirmek için örneğin yerden bir kürdanla sürekli olarak bu görüntüye başka bir nesne koymuşsunuz gibi olur. Nihai sonuç sınırlıdır ve orijinal yaratıcı niyetin daha düşük bir varoluşsal düzlemde birebir kopyasını temsil etmez. Söylemeye çalıştığım şey, bir organizmayı test tüpleri ve mikroskoplarla değiştirmenin, D N A'nın temelinin eterik dünyada, daha yüksek düzlemlerde olduğunu ve söz konusu üst düzlemde ikamet eden yaratıcısından ayrılmasının imkansız olduğunu anlamayan bir kez daha indirgemeci bilim olduğudur. Ergo, bir organizmayı kalıcı olarak değiştirmenin ya da yeni bir organizma yaratmanın tek yolu orijinali yukarıdan değiştirmektir.
Bu da ancak ya o üst düzlemde bulunarak ya da algısını değiştirerek o üst düzlemdeki varlığa erişerek başarılabilir, böylece o da kendi yaratıcı niyetini değiştirebilir. Başka bir deyişle, zihin kontrolünü kullanmak. Bu, Tesseract'ın alt düzlemde yansıttığı şeyi değiştirmek üzere kendi formunu değiştirmeye karar vermesi için yapılır. Bu genetik bağlamındadır ama gerçekliğin ve matriksin doğasına, nasıl çalıştığına ve ne işe yaradığına da uygulanabilir. İşte bu yüzden Sümer tabletleri sadece başka bir İncil, sadece daha fazla manipülasyondur. Bilinç maddeyi yaratan şeydir, tersi değil. Bu yüzden her zaman şunu söylerim. Geceyi dolduran tüm o yıldızların arasında yaşam olup olmadığını sormayın, çünkü hepsinin orada olmasının nedeni içlerinde yaşam olmasıdır. Bu, daha fazla değişkeni algılayabilmek için daha yüksek bir düzlemdir. Burada pek çok kişinin algısına sorun teşkil ettiğini bildiğim bir anlayış sorunu var. Varoluşsal düzlemler ve frekanslar konusu. Böyle varoluşsal düzlemler yoktur. Her şey bir gradyandır, bütünün tek bir varlığıdır. Sadece her bir görünüşte bireysel bilincin niyetinin frekansı söz konusudur ve kişisel sınırlılığı göz önüne alındığında, tek bir parça olan büyük varlık içinde sadece sınırlı bir frekans aralığını algılayabilir. Eğer bir grup insan yalnızca bizim üç D olarak adlandırdığımız şeyi algılıyorsa, bunun tek nedeni yalnızca belirli bir aralığı, örneğin beyaz ışığı, algılama konusunda anlaşmaya varmış olmalarıdır. Bir insanın üç D'deki genetik haritası sadece toplam benin yukarıdan yansımasının yansımasıdır. Yukarı çıktıkça daha fazla genetik karmaşıklık, aşağı indikçe daha az ayrıntı ama bunlar bütünün bir parçasıdır. Karmaşıklık gradyanında yukarı çıkıyoruz, frekans aralığınızın neyi algılamaya izin verdiğine bağlı olarak. Her şey algıdır, bilinçte yükseldiğinizde anlayış karmaşıklığında da yükselirsiniz. Bu nedenle üç D artık ruhunuzun genişleme niyetini beslemez. Dikkat noktasını daha karmaşık bir düzlemde sabitlemesi gerekir. Bu yükselişin bir parçasıdır.